Merhaba arkadaşlar, bu videoda Bir Nolu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile ilgili özet nokta atışı bilgilere değineceğim. Özellikle çıkmış sorularda ve testlerde çokça karşımıza çıkan sorulardan derlediğim anahtar kelimeler ile püf noktalara bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet birimleri toplamda 22 tanedir. Burada özellikle anahtar kelimeleri verdim arkadaşlar. Hangisini görünce hangi birimi işaretleyeceğimizle ilgili. Temel Eğitim ve Genel Müdürlüğü okul öncesi ve ilköğretimle ilgilidir. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü ortaöğretim öğrencileri, bunların kitap, araç gereçlerinden, ders programlarından bahsediyorsa Ortaöğretim Genel Müdürlüğü olacak. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü, mesleki ve teknik eğitim veren okul, kurumlar, özellikle eğitim istihdam ilişkisi geçiyorsa doğru cevabımız Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü olacak. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü, İmam Hatip Liseleri, İlköğretim, Ortaöğretim ve Yaygın Eğitim Kurumlarındaki din kültürü ve ahlak bilgisi dersi bahsedilirse hemen Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nü işaretleyeceğiz. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nde özellikle açık öğretim hizmetleri geçiyorsa, zorunlu örgün eğitimin dışında diyorsa hayat boyunu öğrenmeyi işaretleyeceğiz. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nde her kademedeki öğrencilere dernek ve vakıfla yurt, pansiyon işlemlerinin yapılması anlatılıyorsa arkadaşlar yine Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü. Buna çok dikkat edelim. Sorularda karıştırma ihtimalimiz yüksek. O yüzden pansiyon, yurt, dernek, vakıf görürsek hemen cevabımız Özel Eğitim Kurumları Genel Müdürlüğü olacak. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, yani kısaltması YEYTEK. Arkadaşlar burada da eğer teknolojiyle ilgili bir şeylerden bahsederse Fatih, Pardüs Projesi vesaire, o zaman bunu işaretliyoruz. Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü, öğretmenler verilecek meslek öncesi, meslek içi ve diğer eğitimlere ilişkin usul ve esaslar yönetmelikle belirlenir. Arkadaşlar burada kısa bir dipnot, T harfi ve S ile kısaltma yaptım. T İngilizce'de teacher demek, öğretmen, S de lerler anlamına geliyor. Yani büyük harfle T, S'yi görürseniz bu öğretmenlerin kısaltması. Genellikle bu esaslar da arkadaşlar hep yönetmelikte belirlenir, aklımızda olsun. Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Bu da yine sınavlardan, değerlendirmelerden bahsederse bunu seçeceğiz. Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitim Genel Müdürlüğü, yurt dışındaki vatandaşların eğitimi, yurt dışındaki okul eğitim programlarını hazırlamak derse bu maddemiz. Ayrıca yüksek öğrenime giriş sistemi usulleri, yurt dışında yüksek öğrenim görenlerden bahsederse yine cevabımız Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitim Genel Müdürlüğü olacaktır.
Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nde anahtar kelimemiz uluslararası kuruluş, ikili antlaşmalar, bunlar geçiyorsa bu hizmet birimini seçeceğiz. Personel Genel Müdürlüğü de çok önemli. Testlerde özellikle karşımıza çıkıyor. Atama, nakil, emeklilik gibi özlük işlemlerini yürütmek, eğitim faaliyetleri ile ilgili dokümantasyon, yayın ve arşiv işlerini yürütmek derse aklımıza Personel Genel Müdürlüğü gelecek. Ayrıca öğretmen dışındaki personelin eğitim planını da hazırlar. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü de çok çok önemli. Ders araç gereç donanım temin etmek, döner sermaye işletmesini kurmak, kiralama, satın alma, temizlik, güvenlik, ısınma ve benzeri işlemleri yürütmek, sosyal tesisler işlemlerini yürütmek, genel evrak ve arşiv faaliyetlerini düzenlemek. Arkadaşlar bu da çok önemli. Özellikle destek hizmetlerinin anahtar kelimelerine dikkat edelim. Taşınır ve taşınmazlara ilişkin işlemler. Burada taşınır ve taşınmaz derse destek hizmetleri ama sadece taşınmazdan bahsederse o zaman İnşaat Hizmetleri Daire Başkanlığı olacak. Buna dikkat edelim. Ayrıca sosyal tesisler ile ilgili işlemleri de yürütmek yine Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevleridir. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı bir başkan 10 üyeden oluşur. Başkanlar 4 yıllık süreyle atanır. Her defasında bir yıl olarak en çok 3 kez uzatılabilir. Peki başkan ve üyeleri kimler arasından seçilir? En az 10 yıl öğretmen veya idareci olmalı, kamu görevlilerinden olmalı, en az lisans mezunu eğitim alanında yayınları olan kişilerden seçilmeli. Bakanlığın bilimsel danışma ve inceleme organıdır. Usul ve esasları Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılan yönetmelikle düzenlenir. Arkadaşlar yine çoğu esaslar yönetmelikle düzenlenir. Burada olduğu gibi. Yurt dışı diploma, denklik belgeleri, diploma ve benzeri denkliğine ilişkin kararı bakanın onayına sunar. Milli Eğitim Şurası'nın sekreterya işlemlerini yürütür. Teftiş Kurulu Başkanlığı, biz genelde teftişi durunca aklımıza hemen kontrol, denetim, inceleme geliyor. Arkadaşlar bunun dışında ayrıyeten gerçek ve tüzel kişilere rehberlik etmek geçerse biz yine Teftiş Kurulu'nu seçeceğiz. Peki en yüksek danışma organı nedir? Milli Eğitim Şurası'dır. Strateji Geliştirme Başkanlığı'nda da strateji geliştirme ve mali hizmetlerin birimlerine verilen görevleri yaparlar. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı, MEBBİS ve e-okul uygulamalarını yürütmek, bilgi güvenliği, otomasyon, bakanlığın internet sayfaları, e-imza, e-belge uygulamaları, bunları görürsek bu anahtar kelimeleri aklımıza Bilgi İşlem Daire Başkanlığı gelecek.
İnşaat ve Emlak Dairesi Başkanlığı, burada kamulaştırma işlemleri, anahtar kelimemiz özellikle taşınmazlar olacak. Okul ve kurum binaları dahil taşınmazlara ilişkin her türlü işlem ve imar İnşaat ve Emlak Dairesi Başkanlığı'na aittir. Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği, bilgi edinme başvuru sonuçlarını, bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru şekilde sonuçlandırmak anahtar kelimemiz. Özel Kalem Müdürlüğü, bakanın çalışma programını düzenler, resmi özel yarışmalar, protokol ve tören işlerini düzenler. Milli Eğitim Bakanlığı üçe ayrılıyor. Merkez, taşra ve yurtdışı teşkilatı olarak. Bakanlığın en yüksek danışma kurulu Milli Eğitim Şurası'dır. Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü ile ilgili önemli noktalara bakalım, anahtar kelimelerimiz. Uluslararası kurumlarla işbirliği, ikili antlaşmalar geçerse bunu seçeceğiz. Yabancı memleketlerde Türk asıllı ve yabancı uyruklu öğretmenlere sosyal yardım yapılması, ülkemizde dil, tarih veya kültür birliği bulunan ülke ve topluluklar ile diğer ülkelerle işbirliği derse hemen Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nü seçiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda en fazla kaç tane bakan müşaviri istihdam edilir? Arkadaşlar en fazla 15 tane bakan müşaviri istihdam edilebilir. Bu hizmet birimi esasları yönetmelik ile düzenlenir. Zaten çoğusu yönetmelikle düzenleniyor. Öğretmenlerin alanlarına göre aylık karşılığı okutulacağı dersler Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenip yürürlüğe girer. Bu da testlerde çokça çıkan sorulardan bir tanesi. Burada aylık karşılığı okutulacak dersleri belirleyen Cumhurbaşkanı değil, Milli Eğitim Bakanı olacak. Talim terbiye çalışma esasları derse bu sefer Milli Eğitim Bakanlığı değil, Cumhurbaşkanlığı tarafından yönetmelikle belirlenir. Yani talim terbiye çalışma esaslarında Cumhurbaşkanı, öğretmenlerin aylık karşılığı okutacağı dersleri ise Milli Eğitim Bakanlığı belirler. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre serbest kadrolar Hazine ve Aile Bakanlığı'nın görüşü alınarak belirlenir. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bakanlık hizmetlerinin rehberlik ve teftişini sağlamak amacıyla gerekli görülen illerde Milli Eğitim Bakanı onayı ile çalışma merkezleri kurulabilir. Arkadaşlar il kelimesini görünce hemen aklımız valiye gidebilir ama illerde Milli Eğitim Bakanı'nın onayıyla çalışma merkezleri kurulabiliyor. Taşınır ve taşınmazlara ilişkin işlemlerin yürütülmesinden bahsederse cevabımız Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü olacak. Eğer sadece taşınmazlara ilişkin her türlü işlem derse İnşaat ve Emlak Dairesi Başkanlığı olacak. İş okulları ve iş eğitim merkezlerine yönelik politikaları belirleme derse burada anahtar kelimemiz iş okulları, iş eğitim merkezleri. O zaman cevabımız Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü olacak. Eğitimde bilgi ve teknolojiden yararlanılıyorsa YEİTEK olacak. Bilgi, teknoloji, YEİTEK. Burslarla kendi hesabına öğrenim yapmak üzere ülkemize gelen yabancı uyruklu Öğrencilere ilişkin hizmet yapmak. Arkadaşlar oradaki SS'de students, öğrenciler, genelde bu şekilde kısaltma yapıyorum. Bu tarz hizmetleri yapan da Avrupa Birliği ve Dış İlişkileri Genel Müdürlüğü. Peki arkadaşlar genel arşiv ve yayın hizmetlerini yürüten bakanlığın hizmet birimi hangisidir? Genel evrak ve arşiv hizmetleri. Cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.